Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kardeşim Bedirhan. Bugün Mobile Legends oynayacağız. Evet, şu an oyuna giriyorum. Arkadaşlar ilk defa oyun videosu atıyorum yani. Oyun videosu kanalda hiç yok. İlk oyun videosu da Mobile Legends olsun dedim. Yani arkadaşlar herkes P U B G videosu falan çeker. Gider Roblox çeker. Ondan sonra cima dermişim. Ne çeker, başka neler var. Bilmem ne çeker. Brawl Stars çeker. Ben Mobile Legends çekeyim dedim. Yani arkadaşlar izlemeyeceksiniz biliyorum yani. Zamanınızı niye buna boş harcayın yani, değil mi? Ben, ben de sizin yerinizde olsam izlemezdim. Çünkü niye izleyeyim değil mi? Şu anda zaten beni dinleyen yok, konuşan yok. İzleyen yok. Ben boşu konuşuyorum. Kendimle konuşuyorum. Yani arkadaşlar direkt başlayacağım. İzleyen varsa izleyebilir yani. Arkadaşlar zorla izleten yok. Ben diğerleri gibi değilim. Zorla izlettirmem kendime. Direkt başlayacağım. Böyle kutular. Arkadaşlar böyle kutular biriktireceğim. Beraber kutu açma videoları da gelecek mi? Hani şey onlar neydi? Mobile Legends kutu açma videoları gelecek. Ben çok bilmiyorum. Çok iyi bilenler varsa yardıma gelebilir. Abimle video gelmesi için bir on like arkadaşlar. on binde de on bin falan değil. Sadece on like. Abimle video gelebilir. Ben de bu biriken şeyler var ya arkadaşlar, kırmızı gösterilen. Onlar da bir abimle hani on like gelsin, abimle video atayım. Abimle attığım videoya beş like gelirse onları da açacağız. Arkadaşlar ilk defa oyun videosu çekerken bu mobizen malzemesi gitmedi yani. İlk defa oyun videosu çekiyorum. Ve arkadaşlar benim direkt alacağım savaşçı Julian. Yani en sevdiğim savaşçı bu benim. Arkadaşlar bir abime sorayım. on like, on like gelirse video çeker mi? Kutay abi. Kutay abi şu an videodayım. on like gelirse benimle Mobile Legends videosu gelir mi? Seninle beraber. Gelir mi? Okey. Arkadaşlar Kutay abim en az on, en az on like de gelir yani. Bana göre ben on beş diyorum. on beş ile on ara, on, on beş ile on arası. Kutay abim ben gelirim dedi. Okey yani. Bana göre okey yani. Kalan tek şey size yani. Siz like atarsanız gelir. Abim çok iyi oynuyor arkadaşlar. Abim oyunun prosu. Bizimle oynamak isteyen varsa bize istek atabilir.
Abime atmayın, bana atın, abim kabul etmez. Son zaman bana atın yani. Arkadaşlar bende Sun filan var da karakterler almıyorum. Ben sadece Julian alıyorum. Bazı Sun filan alıyorum. Arkadaşlar Sun oynamamın videosu gelsin diyenler en az beş like. Çok like izledik ya. Arkadaşlar isteyen abone olsun, isteyen olmasın yani, zorlamıyorum ben diğerleri gibi. İstemiyorsanız olmayın arkadaşlar. Bakın bu Julian güzel bir karakter. Böyle bir ultisi var. Mükemmel. Ulti değil de saldırma malzemesi. Ben seviyorum yani, siz sevmiyorsanız bilmem. Gidiyoruz arkadaşlar. İşte gidiyor. Aha gördüm adamları. Arkadaşlar bu ölmüyor ya. Bunda bir şey var, hile. Hile abi, hile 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 hile. Hile hile kesin hile. Hile abi, hile hile hile. Ya, arkadaşlar telefon şarjda oynuyorum. Rahat olamadım ya bir. Şarjda çıkarttım şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar özür dilerim, oyun çok kasıyor birazcık. Size kasma çok geliyor olabilir. Telefon benim, siz video izliyorsunuz. Oyun çok kasıyor olabilir, özür dilerim. La gitme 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 gitme. En son anda kaçtım ya. Arkadaşlar sıçramayı aldım. Kaçarken çok işime yarıyor çünkü. Arkadaşlar hasar pek güzel değil. Size önermem oynuyorsanız Julian'da. Sıçrama benim için en güzeli. Arkadaşlar mükemmel bir şekilde kaçabiliyorsunuz. Vallahi çok işinize yarıyor. Kulelerden kaçarken. Bakın mesela adam sizi yavaşlattı, kaçtınız. Ben bu su ışınlanacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok iyi oynayamıyorum. Bana bot demeyin yorumlarda. Yorumlarda bot diyen görürsem direkt sileceğim. Ve bildireceğim. Kanal varsa yani kardeşim boş olur yani. Bence atma. Yani arkadaşlar bot bir yaz, bot falan demeyin. Daha yeni başladım. Başlayalı daha iki üç saat oldu değil mi Kutay abi? Evet arkadaşlar Kutay abi şu anda gözümü kırptı. Başlayalı iki üç saat oynuyor oldu yani. Yorumlarda kötü bir kelime görmek istemiyorum. Yani beni üzmeyin arkadaşlar. Ben öyle diğer YouTuber'lardan değilim.
Ben sizin gibi hayvan gibi öyle like istemiyorum. Bazıları hayvan gibi like istiyor. Bu video yok bilmem beş yüz bin like gelirse şu videonun yenisi gelir. Bilmem bu video on milyon like gelirse yeni videosu gelir. Arkadaşlar ben sizden öyle hayvan gibi like istemiyorum. Bazı hayvanlar var öyle elli milyon like istiyor. Mesela arkadaşlar size bir örnek Metazortgil. İlk örnek. En başta hiç videolara uğraştığı yok. Ancak şey yapıyor. Arkadaşlar Mete Kayagil, Mete hatta Metazortgil fanları yorumları spamlamayın. Yani bana kızmayın, gerçekten hiç emeği yok videolarında. Hiç emek göremiyorum yani. Ben videolarında hiç emek göremiyorum. Yani Mete Kayagil bir yorum, bir videoyu izliyorsan yani yorumlara gelebilirsin. Sana buradan bir mesaj, hiçbir emeğin yok videolarında. Neyse arkadaşlar bizim konumuz Mete, Metazortgil değil. Bizim konumuz oyun. Arkadaşlar bir yandan konuşuyoruz, bir yandan sohbet ediyoruz, bir yandan oyun oynuyoruz. Ne güzel yani. Ama arkadaşlar biz şu maçı bir türlü bitiremedik. Şöyle bir ulti atayım diyeceğim de öldüm ya. Arkadaşlar bir şey merak eden varsa böyle bütün kuleleri yıkamadık. Sadece bir tane, bir iki tane kule yıkabildik daha. bire üç yani. Arkadaşlar hesap tanıtımı on beş like. Bir videoda bu kadar like istenmez ya. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen? Hayırdır lan? Arkadaşlar. Yani ben oyuna başlayalı yani dedim iki saat falan oldu. Yeni karakterler aldım böyle kendime. Arkadaşlar niye param az demeyin. Çünkü bütün parama beş tane on tane karakter aldım en az. Haberiniz olsun. Arkadaşlar karakter almayı da hani maçtan sonra göstereceğim merak edenler için. Bazıları bilmiyor yani. Bilmeyenlerimiz var. Abim öğretti zaten bana da arkadaşlar. Arkadaşlar normalde ben bu oyunu çok toksik bir şekilde oynarım ama bu videoda olduğum için toksiklenmeyeceğim. Bu sefer bu kadar çok. Kaç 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 bak. Arkadaşlar normalde her zaman böyle yerlerde toksiklenirim. Canıma bakın. Üstü ışınlanacağım.
Arkadaşlar video dokuz dakika oldu. Zaten buraya kadar izleyenler yoruma seni seviyorum yazsın. Yani buraya kadar dur lan. Arkadaşlar yorumlara ilk seni seviyorum yazan kişiyi sabitleyeceğim. Buraya kadar izleyenler sabitlenmeyi hak eder yani. Yoruma ilk seni seviyorum yazan kişiyi sabitleyeceğim. İyi ki varsın yapan kişiyi de belki onu da sabitlerim. Seni seviyorum biri yazmazsa, iyi ki varsın yazarsa biri onu sabitleyeceğim. Yani arkadaşlar iyi ki varsın yap yapmak istiyorsanız yapın. Ben zorla istemem. Bazı YouTuber'lar var. Lütfen var da iyi ki varsın yapın. Yapıyorlar. Ben onlar gibi değilim. İstediğiniz gibi isterseniz yapın, isterseniz yapmayın. Ben sadece istedim. Öyle diye yalvarmadım. Ben onlar gibi değilim. Arkadaşlar Roblox veya diğer oyunlar gibi videolar atamıyorum. Atmayı denerim belki bu videodan sonra. Yani arkadaşlar atamamamın sebebi, arkadaşlar birazcık sinirlenebilirim. Özür dilerim. Arkadaşlar video kaydetmeye tıklıyorum. Oyuna giriyorum. Video kaydetme yok oluyor. Ulan. İşte arkadaşlar bu yüzden video gelmiyor. Bana sinirlenmeyin. Allah Allah, ekran kaydediciliğine sinirlenirim. Benim suçum yok. Allah Allah. Öl lan. Ya kim bunu yedi level yükseltti ya gerizekalıyı? Kendini bir şey sanıp bana da alıyor ya. Allah Allah. Kendilerini bir şey sanıyorlar ya. Abimi çağırsan var ya hepinizi tek hamlede yok eder. Ya arkadaşlar bu takımda tek oynayan benim. Bunlar ne yapıyor ya? Adam yedi level yükselttirmişler ya. Arkadaşlar ismimi be beyaz yapmamın se sebebi arkadaşlar ben Tuğcu köyünde yaşıyorum. Sungurlu Çorum. Yani arkadaşlar ve ben Tuğcu köyünde olduğum için Tuğcu köyünde yaşayanlar bu arada yoruma spamlanabilir. Çorum'da yaşayanlar da, Sungurlu'da yaşayanlar da. Arkadaşlar ismimin Bıyaj olmasının sebebi Kutayamki de Kıyaj arkadaşlar. Çünkü sebebi ben Tuğcu'da olduğum için Tuğcular bilir. Tuğculara Adige, Adige Cale denilir. Yani bazılarına Adige denilir, bazılarına Adige Cale. Ben Adige Cale olarak koydum. O yüzden arkadaşlar benim normal gerçek ismim Bedran, soyadım Yıldız ve buradan B'ye buradan geliyor. Ve Adige Cale kısaltması A C. Ben de Bıyaj yaptım. Kutay'ın adı Kıyaç. Adı da zaten Kutay. Soyadı da Yıldız zaten benim soyadımla olduğu gibi.
Arkadaşlar bu maç bitene kadar videoyu kapatmayacağım yani. Artık videoyu kapat filan diyenler şu an sıkıldıysa gidebilir. Can sıkılanları zorla izlettirmiyoruz videoyu. Lan öl lan sen de bir. Hı. Aslan he şükür öldü. Oğlum ben hangi ara dokuz levele basıldım? Buz pençesi benim geçerli değil. Oğlum. Can yok, kaç. Arkadaşlar on level olacağım birazdan. Arkadaşlar bizim oyunu iyi oynayan, taktiksel oynayan biri varsa yanıma gelsin. Arkadaşlar Lord doğuyor. Lord'u tek başıma kesiyorum ya. Allah Allah, bu ne? Takımda bir tane akıllı yok ya. Arkadaşlar bakın şimdi size dünyanın en güzel kavgasını göstereceğim. Of of, savaşın güzelliğine bak, mükemmel. Yık lan şunu. Hayırdır lan sen? Arkadaşlar ben burada minyon gelmesini bekleyeceğim bize. Oha ne sıktı lan dayı bana? Bu ne lan? Minyon... Aa Layla sıkmış. Minyon vurdu sandım. Oğlum öldüm ya, kaç. Oğlum. Ben burada neyim? Ben burada neyim? Abi ben burada tek başıma savaşıyorum da arkadaşlar. Savaşın güzelliği mükemmel değil mi ya? Of of. Of of, savaşın güzelliğine bakın. Of bekleyin oğlum, geliyorum. Çetin neden Çetin babam. Çetin neden Çetin babam. Biz Osmanlı çocuğuyuz oğlum. Geliyorum. Of of, minyonun yürüyüşü mükemmel değil mi? Arkadaşlar kendime bir editör bulmayı düşünüyorum. Edit yapmayı bilenler varsa bana edit yapsın. Hani yorum hani yorumlarda kanalını yorum hani kanalına göndersin, yorumlarda bana göstersin. Bedirhan hani benden büyükse Bedirhan kardeş Bedirhan, Bedirhan kanka yazabilir. Yani benden küçükse Bedirhan abi sana editi yaptım diye gönderebilir. Arkadaşlar bakın Lord'u tek başıma kesiyorum. Adam gibi oynayan yok şu oyunu ya.
Şunu öldürüp vallahi üstü ışınlanacağım. Kaçtı o da zaten. Direkt öldürmeden ışınlanırım üstü bende. La gerizekalı minyon beni bir sal ya. Kaç ya. Bundan mı uğraş? Oğlum bak her yere saldırdım. Üstü yaşından bitti. Üstü ışınlanacağım kardeşim ya. Beni bir salın. E şükür. Arkadaşlar gidiyoruz. Oyunu hızlıca bitirmek istiyorum. Video çok uzama, uzasını sevmiyorum. Sonra sıkılıyorsunuz, izlemiyorsunuz. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler böyle videolarda gizli şifreler olacak. İlk gizli şifresini seviyorum. İkinci gizli şifre arkadaşlar ne olsun? Ee, Baba Piloçe, Baba Pillo olsun. Ya da yok, Beşiktaş olsun. İkinci gizli şifre Beşiktaş arkadaşlar. Beşiktaş arkadaşlar. Beşiktaş yazanlar. Arkadaşlar Beşiktaş. Beşiktaş seni seviyorum. Yapanlara kalp atacağım birer tane. İyi ki varsın yapanı direkt sabitleyeceğim arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar maçı bitirdik neredeyse. Bitmedi daha, kaç. Kazandık arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Arkadaşlar bir vedalaşın. Videomuz bu kadardı. Maçın sonrası işlerini görün arkadaşlar. Evet, zafer, victory. Evet, maçımız bitti. Arkadaşlar level on biriz. on bir on dört yendik. Onlar on dört, biz on birdik. Ama arkadaşlar biz kuleye oynadığımız için yendik. on iki kademe kasmışım. Onlar on bir kasmış. En yüksek kademe benim. Ben iki kişi öldürmüşüm. O sekiz kişi öldürmüş. Ben üç kere ölmüşüm. O üç kere ölmüş. iki asisti var. Benim de iki asistim var M V P'lerin. Bizim takımın M V P'si ben miyim? Yok. Bizim takımın M V P'si ben değilim. Şu çocukmuş. Evet. Arkadaşlar maça başlamayacağım. Yeni maç. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Good night.